Hayalet bölümünün ikinci bölümündeyiz. Ve İshak başımın belası bir saattir yerde yok.
Neden olayım?
Mal mısın? Biz Samet savaşak artık.
Tamam.
Hadi oğlum gel artık ya. Vallahi kaybediyorum bu bölüm. Son. Son.
Bir daha ısrar edersen sen kaybedeceksin.
Hayır.
O zaman?
Sus. Çabuk gel bir şey yapak artık. Savaşak bir şey yapak. Canım sıkıldı. Ben oyunu kapatacağım artık.
Tamam. Bekle. Bunlar pişsin. Geleceğim.
Allah senin namazın.
Leyla. Koşacağım. Hemen koşup geleceğim. Kafana vuracağım. Arkandan geleceğim.
Öyle kolay değil. Oo!
O demir bulmuş. Sen söyle ben geleceğim.
Sadece gel.
Ben çünkü buraları biliyorum.
Mağaranın içindeyim.
Hangi mağara?
Ammamın mağarası.
Amanın mağarası. Tamam. Geleceğim.
5 tane. Kendime ne yapabilirim? Kask. Kask çok iyi.
Kask. Bende kask var.
Hangi kask? Deri.
Evet.
Sen buraya geldin.
Evet.
Bir saattir yoksun. Şimdi oraya geliyorsun yani.
Hı hı. Şimdi sen oraya geçtin.
Çoktan Allah bilir nereye gitmişimdir.
Öne gittin. Bak buradan geçtin.
Allah.
Nereden? Aşağıdan.
Ben seni bu yüzden sevmiyorum. Bu yüzden. Bir de çok boşsun.
Hadi gel ya.
Ya nereden geleyim ya?
Oraya geçtin. Şimdi gel.
Çoktan geçmişimdir oraya. Ben her şeyimi yaptım. Ben seni öldürmek için hazırım.
Ben de hazırım.
<laughs> Deri kaskla beni öldürecek. Hiç korunamazsın sen onunla. Yani direkt şamarlanırsın.
Sen bak buraya geldin.
Nere?
Şş, bak. Şş. O zaman ne konuşuyorsun?
Yalancı artık, sus yalancı. Demir var mı demir? Demir demir. Oo!
Ne? Demir. Ya mağaranın içinden çıkmıyorsun ne diyorsun?
Konuşma lan. Demir topluyorum. Kendime zırh yapacağım.
Daha buraya geçmemişsin ne diyorsun? Ben geliyorum şimdi kafanı.
Oh oh, çatır çutur çatır çutur.
Ben şimdi geleceğim kafanı kıracağım.
Sen rüyanda onu görüyorsun şu anda.
Kafamı kırman imkansız. 8 tane. Kendime chest plate yapacağım lan. Sen beni sinir ettin. Son duanı edebilirsin şu an.
Bana ne?
Sümeyye aşkım şu sesi yapmasın olur mu? Kafana tokat artık vuracağım çünkü. İsmin gözükse tamam, seni öldürürüm. İsmin bile yok. Oo, İshak öldürmek için çok mutluyum. Gel çabuk öldüreyim. Ben böyle bir yerdeyim. Göstereyim.
Nasıl?
Böyle.
Yeşillik, ben daha taş devrinde. Bir tane uzun kule yap.
4. Yapayım.
Yap.
Of Allah senin almasın İshak ya. Gördüğün en büyük kule yapıyorum şu an. Görmezsen oha yani. Hani bütün odunumu harcayacağım.
Bak tepedeyim. Şu an tepedeyim. Bak görebilirsin. Gel bak.
Bundan daha ne kadar yükseğe çıkabilirim İshak?
Sen burada yoksun ama.
Buradan düşersem Tahtalıköy'e bir ekspres bileti alırım.
Sen orada kal. Geliyorum. Gördüm seni. Şimdi ağzını burnunu kırmaya geliyorum.
Hani?
Şaka yaptım ya, görmedim.
Yoksun ki. Ben bunu 3 bölüm çekemem ha.
Neden? Çek amına.
Hayır.
Neden çekmeyeceğim?
İshak sen şaka mısın?
Geliyorum dümdüz geliyorum.
10 numara bir taktik yaptım. Altıma ön koydum, daha az hasar aldım. Hadi o zaman şimdi chest plate'imizi de yapak.
Sen buraya geçtin mi?
Gözlüğüm şekil, önümden çekil.
Sen buraya geçtin mi?
Çoktan.
Bu ne tarafa gittin ne?
İshak, gözlüğüm şekil, önümden çekil.
Şimdi senin kafanı kırmaya geliyorum. Önümden çekil.
Sana diyeyim mi? Sona geldi. Benden kaç. Ağzını yüzünü uçan tekme atacağım.
Sen buralardan mı gittin?
Orada hiç kule görüyor musun küçük bir şey?
Abone ol.
Sen şöyle bir şey gördün mü? O zaman neden?
Ben kazanacağım. Allah rahmet eylesin.
Hayır, berabere yine.
O ben oğlum hiç bölüm çekemem. Ebesinin ama orta.
Ebesinin ama böyle mi bir yer?
Artık bunu ezeceğim.
Buradan mı çıktın? Buradaki mağaradan mı çıktın?
Bir git oraya.
Yattım.
Bekle.
Benim mağara hiç benzemiyor.
Yat.
Sen o zamana kadar bu kömürleri kırmıştın. Bu mu? Bak böyle. Bak böyle bir şey. Böyle bir şey.
Ben buraya gidemem.
Bak böyle bir şey. Bak bak.
Amanın ama.
Küfür etme.
Bak böyle bir şey.
Ne güzel
Hepsi benim suçum.
Tabii kimin suçu acaba?
Hepsi senin suçun.
Seni dövsem burada ağzını yüzünü kırsam haklıyım ya.
Gel buraya.
Yoksun yoksun işte, anlamıyor musun ya? Arkadaşlar bunu 3 bölüm yapmayacağım. Ben bunu size söyleyeyim. Ben bunda kazanıyorum artık. Ben söyleyeyim.
Hayır, ikimiz kazanıyoruz o zaman.
Hayır, ben bitiriyorum.
Ya ikimiz kazanıyoruz.
Hiç ağlama. Yoksun, neredesin? Uzaya mı gittin?
Uzaya gideyim şimdi, tam uzaya gidiyorum. Kulelerin üstüne çıkıyorum. Tepeye çıkıyorum, tamam.
Çık, ben de çıkıyorum.
Sen de çık tepeye.
Heh, bu kadar bloğum kaldı.
Işınlama yok mu ya? Sen şöyle bir şey gördün mü?
Buradan her şeyi görüyorsun zaten. Orası mı acaba lan?
Bakayım. Sen neredesin? Ver.
Dur!
Ver.
Sakın!
<laughs> Ne olur.
Beni zırhda kurtaramaz, vallahi geberirim.
Akşam oldu.
Şimdi ben çatır çutur yiyeceğim.
Çatır çutur gel hadi. Bekle, geliyorum kafanı kırmaya. Senin yerini biliyorum. Oraya gelmiştim. Şimdi kafanı kırmaya geliyor.
Gel bir tane de kahve getir ha.
Tamam, getiriyor. Kafanı da kıracağım, kahveni de getireceğim.
Kahvemi ilk önce içeyim, sonra görürüz.
Benim yatağım yok, unutmuşum orada. Aa.
Bir şey olmaz, ölürsün, kazanırım.
Ya.
Of ya, sen uyuyamıyorsun diye olmuyor sabah.
Bir şey olmaz. Böyle dur.
Ne yapacağız oğlum böyle uyuyamayız ki böyle hiçbir şey şekilde.
Bir tane tavuğum kaldı.
Oh, öleceksin. Oh.
Öyleyim. Sen buraya geldin.
Sana diyorum oğlum bir yatağına da baş çıkamıyorsun yani.
Tam kendimi öldüreceğim. Yine aynı yere gelelim, sen beni öldür. Savaşacağız.
Yumrukla mı savaşacağız?
Evet. Aa, yeni eski yerimize geldim.
Ben ölüyorum, sen de ölüyorsun.
Ölelim deme, sonra yumrukla savaşalım.
Tamam hadi. Ben ölüyorum.
Ben de kendimi suyun içine koyacağım.
Boğulacaksın. Sen boğulacaksın.
Evet.
Ben ilk önce göreceğim, ben sonra kendimi gebertirim. Ben burada bekliyorum ölmek için. Adam gibi adamdım ya. Niye öleceğim ya? Hadi öldür kendini, hadi hadi.
Belki kendimizi görürüz.
İmkansız. Hadi artık.
1 2 3 diyeceğim.
Yeter bu. 1, 2, 3.
3. Şlaks ölmedi.
Şlaks ölmedim, yarım kalp.
Bir tane daha düşeceğim. Ya şlaks. Aa, bir kalp.
Yarım kalp. 1,5 kalp.
Kendimi öldüreceğim diyorum, öldüremiyorum.
Ben de amına koyayım.
Ha, suyun içine gireceğim, bu sefer öleceğim.
Boğulacaksın.
Evet.
Ben taktik yaptım. Az önce ölüyordum yoksa. <laughs> Altıma yük koydum. Bak.
O pislik ya.
Öldüm ben.
Bekle ben de öleyim.
Sabah yapamayız ki.
Respawn neredesin?
Ha!
Aa! Aa, buradasın. Aa!
Tokatlama challenge. Hayır.
Ananı! Ananı ya!
Görüşürüz. Video bitirek. O zaman bu videoyu bitiriyorum.
Oo, burada respawn varmış. Gel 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 gel.
Yallah buraya seni öldüreceğim ilk.
Ah, ah, suyun içine atladım.
Mal.
Ben yanacağım ya. Yanmak güzel.
Ben de yanacağım. Gel ikimiz yanak.
Hadi. Hadi gel cayır cayır.
Gel ciğer ciğer yanak.
Hadi hadi.
Hadi hadi gel.
Hadi. Ha! Şerefsiz yalancı. Yanacaksın. Geber.
Aa, gebermeyeceğim.
Oh.
Senin kafanı şimdi.
Ben de öleyim. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Tamam mı Çişi İshak? Görüşürüz.
Sen de boks.